Hackerlar neden ve nasıl hackler? Kendimizi nasıl koruyabiliriz? Kim kimi neden hedef seçiyor? Bu siber ordu dediğiniz acaba nedir? 30 yıl öncesinde hayal dahi edemeyeceğimiz bir hızla bilgiye ulaşabiliyoruz artık. Peki biz her şeye bu kadar kolay ulaşırken herkes de bize bu kadar kolay ulaşıyor olabilir mi? Yeterince güvende miyiz? İnternete, bir diğer deyişle dünyaya açık olduğun noktada girebildiğin sayfaların ya da erişebildiğin bilginin sınırı yok. Tam olarak bu noktada siber güvenlik devreye giriyor. İnternetle bağlantın olduğu her an aslında biraz tehdit altındasın. Korunman gerekiyor. Senin bilgilerine ulaşmaya çalışan kötü kişilerden, kötü yazılımlardan, kötü uygulamalardan korunman gerekiyor. Bana bir şey olmaz deme, olur. İnternette babana dahi güvenme. 2016 İnternet Güvenlik Raporu'na göre her gün 1 milyon 179 bin zararlı yazılım üretiliyor. Ve bu sayı gün geçtikçe daha da artıyor. İyi de bu insanlar niye zararlı yazılım üretiyor? Bunun en temel sebebi dolandırıcılık. Tabii ki bunun yanında sosyal ya da siyasal olarak karşındakine zarar verme, statü üstünlüğü sağlama, şantaj kurma gibi sebepler de yer alıyor. İyi amaçlı hackerlık yapan kişiler de vardır. Bu iyi kalpli hackerlar senin uygulamandaki açığı bulmak için senin sistemini araştırırlar. Kodunun içerisine bakarlar ve açıklarını keşfederler. Peki bu hackleme konusunda hepimiz bu kadar masum muyuz? Değiliz. En azından bir arkadaşımızın ya da sevgilimizin maillerini zaman zaman merak ettiğimiz durumlar olmuştur. Ama bu masum stalklama. 21. yüzyılın savaşları artık ne top ne tüfekle. Artık yeni savaşların topu da tüfeği de askeri de bilgi. Bu yüzden devletler arası hackleme yöntemleri de keşfedilmiş durumda. Gayet masum görünen kimi yazılımlar devletlerin eline geçtiği zaman birbirlerine karşı ciddi bir siber silah olarak kullanılabiliyorlar. Dünya siber saldırının ulaşabileceği boyutların büyüklüğünü 2010 yılında Stuxnet'le keşfetti. Peki nedir bu Stuxnet? Hala Amerika ve İsrail kabul etmese de İran'ın nükleer programını yok etmek için üretilmiş bir zararlı yazılım. Yani bir siber silah. İran'ın nükleer santrallerindeki patlamalar bu yazılım sebebiyle tetiklendi. Bunlar hep Amerika'nın oyunu deme. Bugün bu siber saldırıları ülkeler birbirlerine karşılıklı olarak uyguluyorlar. Amerika ve İsrail'in yakın dostluğundan rahatsız olan bir grup hacker, Amerika Adalet Bakanlığı'nın veri tabanını hackleyerek FBI ve güvenlik elemanlarının da yer aldığı 30 bin kişinin verisini internete sızdırdı. Asıl bomba hackerlardan birinin attığı tweet oldu. Adalet Bakanlığı'nın hacklendiğini anlaması tam bir hafta sonra oldu. Bu siber güvenlik mevzuları ülkeler arası, beni çok da bağlamaz deme. Bağlar. Masum gibi görünen bir fotoğraf ya da bir link birden senin aleyhine kullanılabilecek bir silaha dönüşebilir. Sosyal mecralardaki popülerlik hackerların iştahını kabartıyor. Katy Perry'nin tam 96 milyonun üzerinde takipçisi var. Dünya üzerindeki ülkelerin %93'ünün nüfusundan daha fazla takipçisi var. Gelelim en merak ettiğiniz kısma: hackleme yöntemleri. Beşiktaşlı olup şifreni 1903 yaparken ya da bir internet sitesine üye olurken bütün bilgilerini oraya adım adım yazarken Ya da dayınla çektiğin bir fotoğrafı Facebook'ta etiketlerken neyi düşünüyordun ki? Anne kızlık soyadını vermek bu kadar kolaymış, değil mi? İşte bunların hepsi sosyal mühendisliğin birer yöntemi. Diğer konuda zayıf şifreler. Şifren bunlardan biri ise bir an önce değiştirmende fayda var. Etrafın sarılmış gibi hissediyorsun, değil mi? Laptopunun kamerasını sakızla ya da bantla kapatacağına beni dinle. Lokasyon, fotoğraf ya da rehberine erişim isteyen uygulamalara izin verme. Güvenmediğin kaynaktan gelen linkleri asla tıklama. Kaynağı belli olmayan, emin olmadığın program ya da uygulamaları yükleme, asla üzerine tıklama. Yoksa akıllı telefonun ya da ses dinleme özellikli televizyonun düşündüğünden daha akıllı olabilir ve senin konuştuklarını kaydedebilir. Peki bu hacklenme konusunda bütün sorumluluk sana mı düşüyor? Evet, %90 sende. Ama yazılımcıların, yazılım geliştiricilerin de bazı standartlara uyması gerekiyor. O vasfa bir göz atmakta fayda var. Sonuç olarak Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisinde de belirttiği gibi yemek içmek gibi temel ihtiyaçlardan sonra gelen en önemli ihtiyaç güvenlik ihtiyacı. Evine mahrem diye bilmem kaç katmanlı çelik kapı yaptırıyorsun. Bütün her tarafı kameralarla donatıyorsun. Ama asıl mahreminin siber ortamda olduğunun farkında mısın? Kapınız bacanız kilitli, siberiniz güvenli olsun. Hoşça kalın, mühendis kafalarda kalın.